Şöyle bir dolaşın, size bunu anlatayım. Bu enteresan bir konu. Evet, sizce neye benziyor? Tekerleğe benziyor, yıldıza benziyor, pastaya benziyor. Ama hatırlamaya çalışın. Özellikle Efes'te, Milet'te, caddelerde, işte tiyatronun oturma sıralarında, aslında kamusal alanlarda. Kısacası insanların toplandığı her alanda buna benzer bir semboller görüyoruz. Aslında sembol diyoruz. Aslında bu sembol falan değil. Çünkü maalesef yanlış anlatılıyor. Genelde bunun ilk dönem Hristiyanlığıyla alakası olduğu düşünülüyor. Dolayısıyla bir haç formu olduğu şeklinde açıklanıyor. Aslında bu o dönemin en popüler strateji oyunlarından bir tanesi. Bu tarz alanlar insanların toplandığı alanlar olduğu için de insanlar bunu oynuyorlar. Bunun adı Terni Lapilli. Terni 3, üçer demek. Lapilli de işte çakıl taşı demek. Aslında üç taş oyunu. Hani bizim belki daha gençken oynadığımız bu XOX vardı ya, işte onun gibi bir oyun. Yani buradaki amaç işte taşları bu şekilde dikey ya da yatay ya da çapraz bir şekilde bu şekilde sıralayabilmek.